Herkese tekrardan selamlar. Tekrardan yeni bir T F T videosu ile karşınızdayım. Mana almak gerçekten önemli. Bu yüzden manayı almak istiyorum. Mana bende kalabilir mi? Teşekkürler. Çünkü şu anda bildiğiniz üzere Ashe çok bufflandı. Aynı zamanda yıldız muhafızları çok fazla iş yapıyor. Bu yüzden mananın önemi oldukça büyük. Ayrıca videoyu beğenip ve kanalıma abone olarak bana destek çıkabilirsiniz. Her hafta yeni T F T komplarıyla karşınızda olacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim.
You took my innocence without an alibi.
Şimdi eşya vermemesi tabii ki biraz tatsız oldu. Hani bunlarla pek bir şey yapamayız şu anda. Onun dışında çok karışık verdi şampiyonları. Ancak öncü buff'ını açabiliriz diye düşünüyorum. Jarvanlar dursun. Zoe de duracak. Ee, Fiore'yi satalım. Nautilus satalım. Leona'yı koyalım. Öncü buff'ımızı da açmış olalım. Bence bu şekilde gayet güzel oldu. Hem keskin nişancı hem öncü. Şu an o alayı kesebileceğimden şüpheliyim açıkçası. Gerçekten Aloy tek başına taşıdı mı orayı? O, o, o ne? O menzilden... Nocturne'un ultisinin o menzilden atması ne alaka? İnanılmaz olaylar oluyor gerçekten. Neyse, şimdi en azından bir yıldız monster toplamayı deneyelim. Baktık olmuyor. Başka toplayan da var çünkü. Kim topluyordu şuradan bakalım. Buradaki topluyor. Eğer bu bizden daha fazla toplarsa baktık biz geri düşüyoruz. O zaman eş toplayacağız. Eşi kenarda tutacağız. Onu taşıyıcı haline getireceğiz. Warmog vermiş ne koyuyor. Ben hiçbir turu kazanamayacağım herhalde. Benim Caitlyn karşıdaki Caitlyn'i sıkmayacak herhalde. Jarvan'ı sıkar diye düşünüyorum şu anda ölmezse. Zaten karşıdaki Caitlyn benimkini öldürdü bile. İnanılmaz ya. Bu kadar kazanmaya aç mısınız gerçekten?
Zamanın doldu serseri.
Bard geldi. Aslında Bard alınıp konulabilir yere.
Seni koruyacağım.
X P toplasın yani. Birkaç tane vurursa bile yeterli bence. Hatta mor da alacağım. Şu şekilde koyacağım. Hatta Leona ve Vayne'den de kurtulacağım. Böyle daha iyi oldu bence. Bard bir tane daha ulti basarsa öteki türlü seviye atlayabilirim. Ya sal şu Bard'ı Zoe. Tamam. Bard atma. Tamam. Öteki tur seviye atlıyorum.
Şanslıydım o kadar. Bir dahakine sen yenersin.
Hatta şimdi atlayacağım. Belki Syndra falan gelir. Buradan mana varsa düşük candayım. Şuraya uçmam lazım. Sal beni. Sal beni. Karşıya gitmesin. Koş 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 koş. Tam karşıdaki A F K zaten şu anda. İyi oldu bu. Ben blue buff yapayım. Bard'a vereyim. Syndra geldiği gibi bunu satarım. Eşyasını da veririm Syndra'ya. X P toplayayım en azından. Altını biriktirmem gerekecek çünkü. Burayı da yenemedim. En sonunda bir tane yıldız muhafızı geldi. Bizim dışımızdaki yıldız muhafızı toplayan da bulamamış. Başka toplayan var mı yıldız muhafızı diye bakıyorum da. Yok. Bize neden çıkmıyor? Caitlyn'i çıkarmam aslında mantıklı olabilirdi. Ahri'yi koysam daha çok iş yapardı. Bir tane bile iki yıldızım olmaz mı ya? Aslında Caitlyn'i o yüzden tutuyordum hani. İki yıldız olur, hasar verir, birini öldürür en azından. Daha az hasar alırım diye de o bile gelmedi. Gelmiyor ki. Şu Twisted Fate'leri alayım, en azından büyücü buff'ı açarım. Şu Caitlyn'leri sat. Bar zaten burada işe yaramıyor, o yüzden büyücüyü açalım şimdilik.
Burayı kaybeder miyim bu arada? Vere vere idman eldiveni verdi ya. İyi, ikisi aynı anda öldü, yoksa zorlayacaktı bizi. Neeko geldi. Şş, bir saniye, Bard'ı kesin olarak koyacağım. Ahri'yi de Twisted Fate'in yerine koyarız. Neeko'yu da koyayım Morden'in yerine. Bu şekilde dursun şimdilik. Bizim dışımızdaki biri Syndra buluyor ve bu kişi neden zaman bükücü toplayan birisi? <laughs> Tatsız ama ya. Syndra neyine yarayacak? Viktor geldi. Syndra gelmedi. <laughs> Sinirim bozulmaya başladı şimdi ama. Neyse, en azından şu barda saldırı hızı eşyası da vereyim ya. En azından eşya tamamlamam da X P toplamaya devam eder. Viktor'u koyarım bu arada. Ama bu şekilde koyarım. Bayağı dayanıksız olacağım. Belki toparlarım bir şeyler. Ha, bu arada yıldız muhafızı toplayan üç kişiyiz şu anda, süper. Hatta zaman bükücü giden de Syndra'yı <laughs> topluyor dört. <laughs> Neyse, en azından Viktor'um var. Tabi o da ölmekle meşgul. Ulti atamadan. Ben bu arada... Ah, tamam, seviye atlıyorum. altıncı seviyeye ulaşmış oldum. kırk sekiz canlıyım, orası ayrı mesele. Reyle verdi. Yok mu şöyle bir e, Syndra falan? Biraz aramam lazım. Oh, Syndra geldi ya. Syndra iyi bir şampiyon olduğunu öğrendik en sonunda. Bard satacağım tabii ki artık. Ahri'yi koyalım. Syndra'yı blue verelim. Takım biraz daha toparlamam gerekiyordu ama beceremedim. Bu turda da mana alabilirsek Shojin verebilirim belki de Viktor'a. Ya da Ahri'ye Shojin veririm. Gene iş yapar. Spatulalı Viktor. Yıldız muhafızı yapabilme şansım var onu. Ama o riski göze alamam şu an. Aa, birleştirirsem Neeko'ya gidiyor ama. Alamam. Püf, bunu almak zorundayım.
Şimdi tüm şampiyonların bir yıldız ya. Acayip kötü. Twisted Fate'leri satıyorum. Biraz arayacağım. Poppy iki yıldız en sonunda. Yanlışlıkla iki defa geçtim arda arda. Süper. Neeko iki yıldız. Soraka geldi. Başka bir şey yapabilir miyim? Ahri de iki yıldız, tamam. Bir Syndra iki yıldız yaparsam daha da güzel toparlayacağım. Şu en arkaya başka bir şey mi koysam hatta? Jarvan'ı gidip oraya koyabilirim bu arada. Blitz toplayan var bayağı. Aslında Ahri yine ölmedi ama. sekiz mağlubiyetten sonra ilk kez bir zafer mi alacağız yoksa? Aman aman, o da ne? Zafer aldık. Bu bir altınlık, tamam, şunu satalım, otuz altın faizini kullanalım. Bir tur daha arayacağım. Soraka geldi yine. Tamam, şu Morde'yi de sattık. Bir tur daha aradım, yok. Bir de şöyle yapalım demiştik. Şunu yapalım. Ha, Blitz de gelmedi bu sefer şansımıza. İyi, eşten kurtulduk. Eş sıkıntı yaratırdı bize. Ah, Caitlyn ulti atmadan öldürebilseydik çok uzun olacaktı. Bak onu, onu gitsen Xayah atsan Syndra kazanmıştık. Durduk yere kaybettik şimdi. Artık bir mana ihtiyacım var yine. Victor Yıldız muhafızı yapabilirsem Jarvan'ın yerine direkt Soraka ya da Zoe koyabilirim. Hatta Zoe koyarım. dört büyücü olur. Hatta ben neden Zoe koymuyorum ki şimdi? Spatula mı vereceksin bir tane daha? Guinsoo mu? Bir de spatula. Ee, peki o zaman o zaman koruyucu mu yapsak Victor? Yok, saçma olur. Aslında Syndra'yı koruyucu yapabilirim. Sürekli ulti atıyor falan. Ama ben de aslında toplayamadım ki. Gnar gelip duruyor. Oyunda Syndra bitti herhalde. Bu arada ben Soraka'yı koyacağım. altı yıldız muhafızı olsun. Onun dışında şu eşyaları vermek gerekiyor. Hatta ben biraz daha savunması güçlü olsun diye kapan pençe verebilirim. Ya da ben de Neeko'ya Warmog vereceğim. Koruyucu da açarız. Bundan sonraki tur. Daha doğrusu level atladığımızda. Tur demişim.
Yine birisi ölümsüz Xin Zhao yapmış. Bayılıyorum şu Xin Zhao'lara. Syndra'dan gerçekten lazım şu anda. Seviye basalım. Zaten kötü durumdayız şu anda. Daha da kötü durumda olamayız diye düşünüyorum. Ha, Victor iki yıldız. Aha, Syndra gel... Gerçekten mi? İnanılmaz. Sayfayı kilitledik. Şöyle takımı biraz dağıtalım. Şu şekilde daha iyi olacaktır. Ben Guinsoo'yu kime vereceğim ki? Gerçekten Guinsoo'yu ne yapacağım ben? Soraka'ya mı versem?
Hayat boyu.
Syndra'mız yok oldu. Hadi Soraka'ya vereceğim ya.
Hayat boyu.
Püf, yok oldu ki. Syndra farkı. Aa, bu arada almışız. Ben kaybettik zannediyorum. Aa, win mi alabiliyormuşuz? İlginç. Şu yıldız muhafızını elersek çok güzel bir şekilde toparlayabiliriz ya. Ama adamın da Xerath'ı var.
Hayat boyu.
Ve bayağı arkada. Syndra gör artık şu Xerath'ı. Xerath hariç herkes ulti attı ya. Alabilir miyim ki acaba? Ay ooo, oo, yok etti. Hayır ya. Bu arada dev katili versem alabilirmişim belki de. Mana var. Koruyucu melek yapacağım ama. Syndra'yı korumamız gerekiyor. Janna geldi. Ben Janna'yı alırım bu arada. Ama Poppy yerine koymam gerekecek. Şu şekilde koymam gerekecek. Jarvan hiç dayanamaz ki. Canım sıkan durum o. Bir tane Jarvan bulsam gene rahat edeceğiz. Neyse şimdi şu Syndra'ya verelim şunu. Bu hiçbir işimi, hiçbir işimize yaramayacak gerçekten bu. En azından Soraka'ya vereyim, saldırı hızı olsun. Neyse ötekini bekletelim. Burayı alabiliriz herhalde ya. Bu Kong'a karşı biraz takım iç içe duruyor ama.
Yıldızlar duyun beni.
Aldık aldık, güzel. En sonunda bir win daha alabildik. Bu arada bomba gagalara kadar dayanabilirsek belki bir çevirme ihtimalimiz olabilir. Hani Soraka'ya güzel bir eşya verebilirsek ya da Syndra'yı yine.
O Mega Plato yapmış burası. Eyvah eyvah. Syndra yakınlaşmasan ama. Hayır. Hayır hayır hayır. Syndra git sen de arkadakileri vuruyor. Garen'e vuruyorsun gitmiş orada. Bu arada topladık. Ohoho. Süper. Yani Syndra'yı hiç üç yıldız yapabileceğime inanmıyorum ama gene de alalım dursun kenarda, başkasını engelleyelim. Yıldız muhafızı kasanlardan biri elendi. Öteki bir yıldız Syndra tutuyor şu anda. Başka toplayan yok Syndra. İyi güzel. Yani daha güzel eşyalar bekliyordum açıkçası ama sonraki şunu verelim madem. Hatta idman eldiveni de vereyim. Neden olmasın. Şimdi şu Blitz'i koyanlar genelde Zoe'yi çekiyor. Evet, hepsi Zoe'yi çekiyor şu anda. üç kişi Blitz kullanıyor ya. Daha risk alacağım. Ondan sonra altın harcayabilirim. Hatta seviye basabilirim. Poppy'yi de koyarım ortaya. Hem daha çok dayanır. Hem de yıldız muhafız sayısı artacağı için birbirlerine daha çok mana basarlar. Karşıdaki Syndra'yı önce bizim öldürmemiz gerekiyor mesela. Ha gayret. Çok güzel Syndra. Çok iyisiniz takım. Süpersiniz. Bu kadar ya. Bu yıldız muhafızını da eleyeceğiz. Sonra Syndra'yı üç yıldız yapacağız. Şimdi ben bir seviye daha basacağım. Poppy'yi de ortaya koyacağım. Tabi yıldız muhafızının aşaması artmıyor ama en azından yine Poppy ulti bastığında onun da bir katkısı olur. Ya da belki de Mystic açabilirim. Mystic gelir mi? Geldi harbiden. Neyse şimdilik bu şekilde dursun da. Aslında Poppy'yi de bana paylaştırıyor. Biraz da bizi zarara sokabilir. Janna aramak istedim de bulamadım. Aa, Urgot koyabilirim Jarvan yerine. Kitleyelim bu sayfayı. Zaten Jarvan'ı iki yıldız yapamayacağız bile. Bu arada biz ikinciyi yeniyoruz şu anda. Yenebilirsek. Çok güzel. Süper. Urgot'u aldık. Bir defa daha arayacağım. Dedim Janna gelir mi yine? Yok. Savaş makinesi özelliğimiz de açıldı hem. Gayet güzel oldu bence. Yine iş yapamayacak ama en azından belki birisini çeker öldürür. Hatta yok, şöyle koyarsam Janna'yı tehlikeye atabilirim. Burada kalsın. Aa, burada da Urgot var.
Ah, ölmedi Xayah ya. Urgot bize çok sıkıntı çıkarabilir. Bir an önce öldürmeliyiz onu. Syndra bırak Neeko'yu ya. Şuradakileri, sağdakilere dön artık. Şükür öldüremedin. Yazıklar olsun sana Syndra ya. Alo Syndra, Urgot'u vuracağım mı artık? Urgot hariç herkesi vurdu ya. Gene iyi aldık. Şimdi Syndra'nın bir adet eşya slotu boş. Rabadon alabilirim. Gayet tatlı bir şekilde sırıtıyor da bana. Ben o Rabadon'u alırım. Şu Victor'u alacağım. üçe gitmez ama en azından başka Victor'da kasan olduğu için onu biraz engelleyebiliriz. Hmm, Mecha pilotu geldi yine. Ah be Syndra. Tam Urgot'u öldürdü. Aldık burayı sanırsam. Garen biraz yok etti ama. Aldık aldık, güzel. Bence bu turda altın harcamayalım. Ondan sonra Janna bulabiliriz diye düşünüyorum. Ölmezsek. Toplu bir şekilde aradığımız zaman. Oo, birinci geldi gele gele. Bakalım yapabilecek miyiz bir şeyler?
Yaşla. Hayat bu.
O alayı öleceğini, alayın öleceğini zannetmiyorum şu anda. Hadi be Syndra. Bak Kog'Maw'a vur. Yürü. Yürü be. Ama manan yetmeyecek değil mi? Hadi. Süpersin. Mu- muhteşemsin Syndra. Bir an ne diyeceğimi şaşırdım. Ucu ucuna da olsa birinciyi yendik. Bu arada bir şey değil mi? Efsane item. Şunu Ahri'ye vereceğim. Yanına Syndra'yı. Öteki yanına da Victor'u ya da Soraka'yı koyacağım. Mis. Başkaları ne gelmiş bakalım. Titan'ın Azmi. Morello. Aa, bak bu sıkıntı yaratır. Adama resmen bizim counter'ımız olan eşya geldi. Hem de birinciye. Şimdi seri bir şekilde şampiyon arayalım. Özellikle beş altınlıkları alacağım. Neyse Victor'u da alalım da.
İlginç bir şekilde beş altınlık sadece Lulu çıktı. Jan'a ihtiyacım var ama. Yok, gelmiyor. Ee, şunu Ahri'ye verdik. Şu şekilde koyalım, tamam. Büyü hasarımız arttı. Oo, Urgot iki yıldız yapmış. Ah be, Zinzao'yu öldüremedi. Ortalık çok karıştı bu arada şu anda. Ama aldık. Yıldız muhafızı aşırı bozuk. Gerçekten. En azından ilk dörtteyiz. Eyvah. Tek bu tura ölebiliriz şu anda. O yüzden burayı almam gerekiyor. Ya da en azından az şampiyonu kalmalı yerde. Jin'ini tekledik, çok iyi. Ha gayret, alırız burayı. Çok temiz ya, aldık. Bu kadar ya. Tamam, Zinzao'yu toplamaya devam edeceğim. Yeter ki üçleyemesin. Her türlü alırız. Cassiopeia'sını üç yıldız yaptı, biraz sıkıntı yaratabilir o. Takımı biraz sola çekmek istiyorum çünkü orada Nocturne var. Aa, Jan'ı biraz daha sola alacaktım ve yapamadım. Evet, Syndra'yı korkuttu, o biraz tatsız oldu. Syndra'nın hiç zaman kaybetmemesi gerekiyordu. Bu turu kaybettik. Eğlenir miyiz acaba? Oo, iki canımız kaldı. Çok fazla üç yıldızı var ya. Mana geldi. Güç kadehi alayım bari bir tane daha. Yani başka alabileceğim bir şey yok. Takımı sağ köşeye dizeceğim. Şunu Victor'a vereyim de ben. Victor'a mı versem, Ahri'ye mi versem diye düşünüyorum da bir tane daha veriliyor değil mi? Evet. Ahri'ye vereyim yine. Ee, yok ya, canına gelmiyor. Şu şekilde dizelim takımı. Böyle daha iyi olacak sanki. Aa, Zinzao'sunu öldürdüm bu sefer. Çok güzel. Aha, aldım. Çok iyi. Tamam, Can'ın orada pozisyonu daha güzel oldu.
Tatsız olan Janna vermiyor hala. Neyse. Alamama ihtimalimiz yüksek ya burayı. Düzgün yerleştirmiş olsam bile. üç yıldızı fazla ya. Cassiopeia çok sıkıntı özellikle. Aa, aldın mı? Yok artık. Harbiden aldım. Öteki adam yaşıyor. Vere vere red verdi. Gele gele trash geliyor hala bak. Artık Janna verebilir misin lütfen ya? Hiçbir şampiyonum üç yıldız değil. Lütfen. En azından Janna iki yıldız olsun. Yok, o da olmuyor. Aa, aa, ama bir şey diyeyim, ben bu Syndra'yı satacağım. Ne olur ne olmaz Xin Zhao alacağım. O adamın üç yıldız yapmasına izin vermemeliyim. Ve Urgot'la Poppy'nin yerini değiştireceğim. Bakalım böyle nasıl olacak. O da takımını sol köşeye dizmiş. Bizim işimize gelir. Öteki rakibe göre dizdi herhalde. Yalnız kaybettik mi bu sefer? Jhin ölmedi diye. Aa, Jhin'i çok geç öldürdük diye kaybettik bu arada ya. Tüh. Neyse, ilk üçte bayağı da, bayağı dayandık bu arada. Maç bitti. Olsun, keyifliydi, güzeldi. O kadar fazla şanssızlık üstüne gayet güzel bir maç oldu. Yıldız Muhafızı kadar bozuk bir takım yok. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya farklı bir video ile tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.